Akhisar Belediyesi'ne ait olan Kent Konseyi'nin Kadın Meclisi, Akhisar Belediye Başkanı'yla bir görüşmeden, onun rehberliğini almadan, onun duygu düşüncelerini almadan yola çıkamaz diye de böyle hem yılın ilk başlangıcı olsun, geride kalan bir yılı da böyle vefayla yolcu edelim sizinle birlikte istedik. Engelli Merkezi işletmecisi, Şehriban Hanım el sanatları eğitmenimiz, Evren Hanım mali müşavir, Sercan Hanım ev hanımı, Berna Hanım basın temsilcimiz, Selda Hanım hazine avukatı, Aslı Hanım da yine hukukçu, Hanife Hanım Kahveciler Odası Genel Sekreteri, ben Pınar Güney, Kadın Meclisi Başkanıyım.
Maşallah çok sıkı bir ekip var ya.
<laughs> Ekip dinamik, evet. Zaten kendi nüfusuyla kendi rehberliğinize de ihtiyaç duyacağız.
Estağfurullah.
Destek anlamında biz zaten hani kendi nüfusunu, kendi yerini, kendi kurumlarını çok iyi kullanan bir ekibiz. Ama tabii hani bunun dışında Akhisar Belediyesi'nin de başkan yardımcılarınızla da yaptığımız görüşmelerde onlar gerekenleri söylediler. Öncelikle bir yer toplantılarımızı yapabileceğimiz ya da bir iki davet kabul edebileceğimiz, davetiyelerimizi kabul edebileceğimiz böyle bir odaya, bir yere ihtiyacımız var.
Evet.
Bunun dışında hani yine karşılıklı fikir telakkileri yaparız büyük ihtimalle.
Tabii. Ya öncelikle hayırlı olsun. Faal olmayan bir birimimizdi. Daha önce bir girişimimiz olmuştu. Hatta bu girişimimiz çok eskidendi. Yani kent konseyi kavramı belediyelere kanunen yüklenmemişken biz bu kent konseyi girişimi içerisine girmiştik. Onu da oluşturmuştuk. Ama süreçler böyle ilerliyor. Yani işte olgunlaşma süreçleri, insanların birbirlerini çek etme süreçleri, kent konseyini algılama, yani kent konseyi nedir, ne değildir? Bunları algılama süreçleri hep bu şekilde evrilerek gitmesi için çaba sarf ettik. Bir dönem aslında kent konseyinin temel anlayışı belediyeye ya da oradaki sivil toplum örgütleri vasıtasıyla da belediyeye öneri sunan bir kurumdur. Dolayısıyla açıkçası özerktir benim anlayışıma göre. Yani organik bir bağ olsa da yani bağımsız hareket edebilen, öyle olmazsa çünkü şey olur, bir vesayet oluşur. Biz kent konseylerin bağımsız iradeleriyle ama objektif kurallar çerçevesinde biraz daha abartayım, evrensel ilkeleri göz önünde bulundurarak bize tavsiye edeceği, şehirle ilgili, şehrin sorunlarıyla ilgili, şehrin geleceğiyle ilgili bize öneriler getirir. Biz de aslında bizim bir anlamda elimiz ayağımız gibi bizim göremediğimiz, ulaşamadığımız şeyleri bize ileten bir kurum gibi gördük. Bir ara çok fazla belediye merkezli olması ile ilgili bir algı oluştuğu için açıkçası <clears throat> o süreç biraz şeye uğramıştı.
Sekteye uğramıştı. Ama tekrar böyle bir kurumsal tanımlanmış şeye ihtiyaç hissedildi. Zaten yasal anlamda da bu böyleydi. Oluşturuldu. Ben takip ediyorum. Sağlıklı bir şekilde de gidiyor. Ama dediğim gibi hiçbir şey başından tam anlamıyla teşekkül etmese de daha sonra yol yürünürken birçok şey düzeltilir. Yeter ki burada niyetler iyi olsun. Yeter ki şehre hizmet amaç olsun. Onun dışında her şey tolere edilebilir. Her şey düzenlenebilir tekrar tekrar. O yüzden bu yeni oluşumumuz hayırlı olsun. Tabii sadece Kent Konseyi'nin kadın kolları, gençlik kolları da olacak sanırım.
Ve Engelli Meclisi var.
Engelli meclisimiz, işte birçok çalışma grupları oluşacak.
Çalışma grupları olacak.
İnşallah bu şehrimiz için, Akhisar'ımız için hayırlı olur. Ben iyi olacağını da düşünüyorum. Çünkü Akhisar gerçekten bu tür organizasyonlara alışık ve bunları başarabilen bir kent. Önemli olan bütün bu yaptıklarımız sonrasında, çalışmalarımız sonrasında çok dengeli bir kente ulaşmak. Her anlamda. Bu dengeyi ben çok önemsiyorum. Yani her anlamda bir
Çok tarihi dokusu olan.
İşte ablam çizerken görmüştüm ben. O zaman sonrasında tadilatta restorasyon ettim.
Orası çok
Çok güzel bir yer.
güzel bir yer.
Güzel. Güzel bir açılış yapalım.
Biz orayı bayağı bir güzelleştiririz herhalde.
Çok da güzeldi zaten. Hani ben oranın hep böyle müze, kafe gibi bir şey olmasını